Rakibimiz iyiydi. Güzel tempolu maç oldu. Buradan maçtan ziyade bir duyuruda diyeyim artık, bir çağırayım, belki alınır utanırlar. Buradan neydi?
T S K.
T S K Moskova'ya galibiyete davet ediyoruz. Artık zahmet olmazsa bir maçta kazanırlarsa herkes çok mutlu olacak. Herkesin ayaklarına sağlık.
Peki Akif, dost takıma bir mesaj gitti. Sen neler söylemek istersin?
Yani dost takımın oyuncularından birkaçı burada zaten. E, bunu da iletmemizi sanırım onlar istediler. Kaptanlarına e, duyurularını gönderirler arkadaşlar.
Peki rakip hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz?
Rakip e, gayet istekliydi işin aslı. İlk yarı bayağı bir e, zorladılar bizi. E, basit bir pozisyon bulduk zaten. E, zordu aslında ama top önümüzde kaldı. Ondan sonra zaten rakibin morali bozulduktan sonra oyuna güzel bir şekilde galip geldik.
Ayrıca abi ben buradan Mehmet Fer kardeşime çok teşekkür ediyorum maç ayaklarını getirdiği için. Eyvallah. <laughs> Lazım oldu bugünkü maçta. <laughs>
ikide iki yaptınız. İddialı gidiyorsunuz. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ama skordan yana da oynadığımız oyundan zevk almaya çalışıyoruz. Zaten zevk aldığımız zaman da bu skora yansıyor. Böyle devam etmek istiyoruz. Bakalım.
Peki.
Güzel bir maçtı. Herkesin ayaklarına sağlık.
Tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlar için başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.